Herkese merhaba, Y K S iki bin yirmi üç tayfa, ben psikolojik danışman Serdar Ergün. iki bin yirmi üç Y K S sonuçlarının açıklanmasının ardından araştırmalar hızla başladı. Şu anda herkes yapmış olduğu sıralamayla hangi bölümlere girebileceğini araştırıyor. Bu yüzden de tercih robotlarının çoğunda bir yoğunluk var. Tabi bu yoğunluk azalacaktır. Zaten uzun bir tercih dönemi bizi bekliyor. sekiz Ağustos'a kadar düşünmek, araştırmak ve karar vermek için zamanımız bulunuyor. Bu nedenle acele etmeyin. Tercihini hızlı yapan ya da sisteme erken gireni ödüllendirmiyorlar. Hata yapmadan içimize sinen bir tercih listesi yapmak burada gerçekten önem arz ediyor. Sonuçta geleceğinizi yapacağınız tercihler şekillendirecek. Bir de tüm bunların dışında tercih listesi nasıl hazırlanmalı, tercih aralığı nasıl olmalı, kaç binden başlayıp kaç binde kapatmalıyız gibi birçok soru geliyor. Arkadaşlar bu konu her alan için değişkenlik gösterebilir. Tabi bulunduğunuz sıraya göre de değişkenlik gösteriyor. Ama genel olarak sıralamanızın yüzde elli aşağısından yüzde elli üzerinden tercihler yapın diyoruz. Dediğim gibi bu sınır keskin bir sınır değil. Direkt yüzde elli elli yapıp bırakayım demeyin. Özellikle açıkta kalmak istemiyorsanız, bu sene kesin üniversiteye gitmeliyim diyorsanız son tercihlerinizde daha esnek ve tedbirli olmakta fayda var. Örneğin siz elli bindeyseniz yüzde elli yukarıdan yani yirmi beş binden, yüzde elli aşağıdan yani yetmiş beş binden yerler yazabilirsiniz. Açıkta kalma riski olmasın diyorsanız da yetmiş beş bini yüz binlere kadar kaydırın derim. yetmiş beş bin riskli olabilir. Başlangıç içinde yine ilk yirmi beş bin olması şart değil. İlk bir iki tercih daha hayali yerler yazılabilir. Evet, gelme olasılığı düşük gibi ama yine de şansınızı deneyebilirsiniz. Sonuçta bu sene depremzede ek kontenjanı, otuz dört yaş üstü kadın ek kontenjanı gibi kontenjanlar var. Bu kontenjanlardan yararlanıp önümüzden çekilecek birçok aday olacaktır. Yani bu ek kontenjanlarda sıralamaları bayağı etkileyecek gibi görünüyor. Sadece deprem bölgesinde değil, diğer illerdeki üniversiteleri de etkileyecek. Bu yüzden tercihler geniş aralıkta olursa güzel olur diye düşünüyorum. Listeyi üç bölüme ayırmış gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. altı yedi tercih sıralamanızın üzerinde gelme olasılığı düşük yerler. on üç on dört tercih ise elli binden örnek verirsek kırk binlerden başlayıp altmış beş yetmiş binlere kadar yazılabilir. Yine son üç dört tercihinize daha garanti yerler yazın derim. Yine elli bin olarak düşünürsek seksen yüz bin aralığı bunun için uygun. Tabi bu başta da söylediğim gibi kesin üniversiteye gitmem lazım diyenler için, yoksa istemediğiniz yerleri, gitmeyeceğiniz yerleri kesinlikle listenize eklemeyin. Sonrasında pişmanlıklar yaşanabiliyor. Sayısal öğrenciler için sıralamalar genelde daha net oluyor. Özellikle eşit ağırlık öğrencilerinde çok netlik yok. Çünkü eşit ağırlık öğrencilerin önünde sayısal öğrencileri de bulunuyor. Tabi bu sayı kaç kişi şu an bilmiyoruz. Bu nedenle tercih aralığını eşit ağırlıkçılar geniş tutmalı. Çünkü elli bininci olmuşsunuzdur ama aslında sayısalcılar çekilince otuz beş kırk bin olabilir sıralama. Ona göre tercihte bulunmakta fayda var. Aynı konu sözelciler için de biraz geçerli. Onların önünde de eşit ağırlıkçılar olabiliyor. Peki bölüm sıralamaları ne olur? Geriler mi, ilerler mi gibi sorular da çok fazla var. Kontenjan artışlar ya da azalışlar bölümleri etkiliyor. Ayrıca illa sizin istediğiniz bölümde artış azalış olması önemli değil. Diğer bölümlerdeki değişimler bile her bölümü etkileyecek. Atıyorum tıpta beş yüz kişilik bir artış demek diş hekimliğinin de beş yüz kişi kayması demek. Ya da atıyorum diş hekimliğinden sonra en çok tercih edilen eczacılığın bin bin beş yüz kişi kayması demek. Yani sadece tıp kontenjanı bile artsa onun ardından gelen bölümlerin sıralaması oynuyor. Tabi bu oynamalar çok büyük oynamalar olmayabilir. Tamamen kontenjan artışına bağlı.
Bunun dışında bölümlere olan talep de sıralamaları etkileyecek. Geçen sene mühendisliklere bir talep patlaması olmuştu ve mühendislik sıralamaları çok öne gelmişti. Tıpta tam tersine otuz bine kadar gitti. Bu sene bu durum çok fazla değişmez diye düşünüyorum. Mühendislikler hala popüler ancak tıp konusunda çok emin değilim. Talep tekrar az da olsa artabilir. Bunların hepsini tercih sonuçlarından sonra göreceğiz zaten. Bizim için şu anda önemli olan tercihlerimizi araştırmak ve kendimiz için en uygun olanına karar vermek. Ondan sonra zaten listelerimizi hazırlayacağız. Listeyi ne kadar geniş aralıklı tutarsak o kadar iyi olur diye düşünüyorum. Özellikle daha gerilerde bulunan yedi yüz sekiz yüz bin, bir milyoncu adaylar daha geniş tercih aralığında yazarlarsa iyi olur. sekiz yüz bindeyseniz dört yüz binlerden başlayın ama oralardan çok fazla yazmayın. Yine yedi yüz sekiz yüz bin aralığında yoğunluk olursa daha iyi olur. Son sıralarda ise bir milyona kadar kayılabilir. Bunlar size örnek olsun diye paylaştığım sıralamalar. Siz kendi sıralamanıza göre benim dediklerimi uyarlayabilirsiniz. Tercih dönemi boyunca aklınıza takılan birçok konuda size yardımcı olmaya çalışacağım. Kanalı takipte kalmanız yeterli. Tercih danışmanlığı konusunda da Instagram'dan mesaj atarak bilgi alabilirsiniz. Benim söyleyeceklerim bunlardı. Sizin sorularınız varsa yorumlara bekliyorum. Dinlediğiniz için teşekkürler. Tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın.